Merhaba, Kanal Tavsiyeleri adlı bu videomuzda sizlere bazı e, izlediğim kanalları tavsiye edeceğim. E, bir tanesini özellikle başta söyleyeceğim ki bunu yeni keşfettim ve bana gerçekten çok büyük e, şeyler katıyor ve e, daha önce kitaplardan araştırdığım bilgilerin üstüne bir de bu değerli hocamızdan dinlemek gerçekten benim için çok güzel oldu. Doçent Doktor Eren Karakoç. Eğer benim gibi siz de ezoterizm hayranıysanız, tarih hayranıysanız çok şiddetle tavsiye ediyorum. Kendisine de buradan selamlar, sevgiler hocamıza. Gerçekten kanalı bana çok büyük şeyler katıyor. Kattı, katmaya da devam ediyor. Bunun dışında yine Eren Karakoç hocamızın da tasvip ettiği ama bazı teorilerine katılmadığı İlhan Berat Yılmam abimiz var ve Hakan Yedican hocamız var. Bunlar da çok değerli insanlar ve tarih konusunda gerçekten üçü de derya yani. Ben bunu gördüm ve hep üçüne de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayrıca genç bir kardeşimiz var, Diamond Tema. Onu da tavsiye ediyorum şiddetle. Ona da teşekkür ediyorum. O da bana birçok şey kattı. Özellikle sunumu, anlatımı harika. Yani o yaşta yirmi beş yirmi altı yaşında genç bir kardeşimizin yani böyle bilgilere sahip ol-, oluşu bile yani bana gurur verdi şahsen. Bunları size tavsiye ediyorum şiddetle. Bir de Ankara'dan Murat Şen abimiz var. Murat Şen ama İngilizce karakter yazmış. Murat Sen diye aratırsanız görürsünüz. O abimiz de bir derya, elektronik konusunda özellikle. Onu da tavsiye ediyorum. O da bana çok şeyler kattı. Ona da selamlar, sevgiler buradan. Umarım benim gibi bilgiye aç kişilere ulaşır bu video. İzlediğiniz için, göstermiş olduğunuz ilgi için şimdiden teşekkür ediyorum. Hepsine de buradan selamlar, saygılar.